Evet, Sakarya Engelsiz Kafe'deyiz. Gerçekten çok nezih bir ortamdayız. Sakarya e, Engelsiz Kafe'de Down sendromlu, zihinsel engelli, engelli bireylerimiz hem çalışıyorlar hem de e, burada inanılmaz derecede güzel hizmet veriyorlar.
Play in the snow on a sleigh, just you and me on a snow day. It's the
Sakarya'ya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka Engelsiz Kafe'ye sizleri bekliyoruz. Gerçekten biz çok memnun olduk. Sizlerin de memnun olacağınıza inanıyoruz.
Bu kafede çalışan garsonlar, imkan verilip imkansızı başaranlar. Sakarya'nın en işlek caddelerinden birinde hizmet veren engelsiz kafede engelliler istihdam ediliyor.
Engelsiz kafe nerede Sakarya'da tam olarak adresi?
Tam olarak e, Sakarya Adapazarı Mahallesi'ne bağlı olarak Çark Caddesi, Kafeler Sokağı'nın arasında karşısında Hüseyin Rahmi Sokak olarak Engelsiz Kafe bulunmaktadır.